Son model Volkswagen'lerde kullanılan LED far teknolojileri her türlü hava koşulunda ve gece yolculuklarında en üst düzey aydınlatmayı garanti altına alır. Sadece uzun mesafeleri aydınlatmak için tasarlanmayan bu farlar aynı zamanda gün ışığına en yakın renk skalasını da sürücüye sağlayarak yoldaki tehlikelerin daha erken fark edilmesine yardımcı olur. Ancak bu modern teknolojiler dışında Volkswagen'lerde kullanılan farların taşıdıkları bazı özellikler geçmişten günümüze hiç değişmemiştir. İşte bu bölümümüzde bu akıllı özellikleri inceleyeceğiz. Önce tek taraflı park lambaları. Gece aracınızı karanlık bir yolun kenarına park ettiğinizi hayal edin. Bu durumda yoldan geçenleri aracınızın varlığından haberdar etmek için klasik park lambalarını yakmanıza gerek yok. Bunun yerine kontağı kapattıktan sonra sinyal kolunu yolun bulunduğu yöne çekmeniz yeterli. Bu sayede sadece sol veya sadece sağ ön ve arka park lambaları yanacak ve yoldan geçen trafiği uyaracaktır. Üstelik bu yöntemle klasik park lambalarının aksine iç aydınlatmalarda yanmadığı için enerji tasarrufu sağlamış olursunuz. Sıradaki konumuz eve geliş Coming Home ve evden çıkış Leaving Home fonksiyonları. Bunun için önce sistemin açık ve zaman ayarının yapılmış olduğundan emin olun. Merkezi bilgi ve eğlence sistemi üzerinden araç, ayarlar, ışık seçeneklerine tıklayarak geleceğiniz ekranda Coming Home, Leaving Home fonksiyonu seçeneklerini aktive edin ve dilediğiniz süreyi ayarlayın. Bu sayede karanlık ortamlarda kontağı kapattıktan sonra araçtan çıkmadan önce bir kereye mahsus selektör yapıp sürücü kapısını açarsanız eve geliş Coming Home fonksiyonu daha önce ayarladığınız süre kadar kısa hüzmeli farları açık tutacak ve yolunuzu aydınlatacaktır. Aynı şekilde evden ayrılırken uzaktan kumandayla kapıları açtığınızda da evden çıkış Leaving Home fonksiyonu kısa hüzmeli farları açık tutarak size Volkswagen'inize kadar eşlik edecektir. Aracınızla eviniz arasında yolda bulunabilecek çukurlar, su birikintileri ve diğer gizli tehlikelere elveda. Volkswagen gururla sundu. Temel akıllı aydınlatma fonksiyonları.
Volkswagen.